Pandeminin de etkisiyle dünyada yaşanan ekonomik durgunluk, savaşın da katkısıyla resesyona doğru giderken bir Ağustos haftası ekonomik göstergeler neler olacak? Gökyüzünde ne varsa biz faniler onları deneyimleyeceğimizden gökyüzüne bir bakalım. Nisan ayındaki tutulmanın etkisi ve Aslan Burcu'nda gerçekleşecek olan yeni ayın Ağustos'un onuna kadar etkili olması ve bu bağlamda vereceğim bilgiler dikkat, bir yatırım tavsiyesi değildir. Sadece bir gökyüzü işçisinin yapmış olduğu astrofinansal bir yorumdur. Dünya ekonomisine yön veren Amerika'nın Merkez Bankası F E D bu akşam Türkiye saatiyle yirmi birde faiz kararını açıklayıp gökyüzüne güvercinlerini salacak. Kısaca enflasyonla mücadelede faizlerde yetmiş beş baz puan artışı yapacak. Avrupa'ya baktığımızda şimdiden enerji kısıtlamalarına ve faiz arttırarak enflasyonla mücadelesine devam ediyor. Üzerinde güneş batmayan İngiltere başbakanlık seçimleriyle ekonomiyi dizginlemeye çalışırken İngiltere enerji tüketimiyle ilgili ciddi bir kriz yaşamakta. Rusya, Ukrayna ile sıcak savaşında istikrarlı bir şekilde ilerlese de aslen savaşın sahip olduğu doğalgaz ve enerji kaynaklarını kısarak asıl ekonomide Avrupa ve dolaylı olarak Amerika ile bir savaş içerisinde olduğunu belirtmek isterim. Bu bağlamda kısa dönem içerisinde dolar bu hafta F E D'in yüzde yetmiş beş baz faiz kararıyla ülkemizde artışı devam edecek. Dolar aşağı seviyede on yedi nokta sekiz lira, yukarı seviyede on sekiz sıfır üç ve euro ise aşağı seviyede on yedi nokta dokuz, yukarı seviyede on sekiz lira olacaktır. İstanbul borsasında girişler Aslan yeni ayıyla birlikte start alabilir. Bitcoin yirmi bin sekiz yüz elli dolar aşağı yirmi bin dolar seviyelerinde yatırım iştahınızı arttırsa da güvenmemenizi tavsiye ederim. F E D ve sonuçlarını bir bakalım neler olacak hep beraber göreceğiz. Önümüzdeki bir Ağustos haftası işte finansal astrolojiye göre bunlara kadir. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın, kendinize iyi bakın, kendinizi güvende hissedin.